Havalı bir mekan. Zengin bebeleri korkutmasın seni.
Ben ne yapacağım abi? Sen onu de bana.
Çok basit. Kıza yaklaş. Tavla. Ama öyle böyle tavlama. Kız tutulsun sana ki korumaları atlatıp alt kata inmek istesin.
Ne yapacaksın kıza?
Hiçbir şey. Daha önce söylediğim gibi. Babasıyla ilgili birkaç soru soracağız, o kadar. Ben kızla konuşurken sen mekanı terk et. Biraz uzakta, sana söylediğim noktada bekle bizi. Sonra biz de çıkıp geleceğiz. Mutlu son. Becerirsin değil mi? Sosyetenin içinde sırıtmazsın.
Ben de köyden gelmedim abi. Biz de şehir çocuğuyuz.
O zaman biraz daha az şiveli konuş da Selen kızımız seni vale sanmasın ha? Üzerine giyebileceğin şöyle marka bir şeyler var mı?
Yanımda yok. Memlekette vardı.
Memleket bitti artık oğlum. Geçmişte kaldı. Unut. Elinde ne varsa o. Gerisi hava civa.
Hayır, şunu anlamıyorum. Tanımadığın bir kızın partisindesin. Kızla derdin var, o da belli. Olayın ne senin Hasan?
Bak Çilli. İyisin, hoşsun. Zor gün arkadaşısın. Ama çenen hep boşa çalışıyor, farkında mısın? Sen şimdi beni bu kızla tanıştıracak mısın? Yoksa ben gidip kendim halledeyim.
Bak sonra uyarmadı deme, baştan söyleyeyim. Bu Selen sağlam papuç değil.
Niye? Nesi varmış?
Kaprisli bir kere. Zengin züppesidir yani. Sen kesin çok gıcık olursun.
Ha. Sen o kadar iyi tanıyorsun yani beni ha?
Of aman anla işte ya. Senin tarzın değil. Hem nereden çıktı ki bu birden tanışma isteği?
Yerden çıkmadı. Kızın doğum günü. Doğum günü kızını kutlamadan gitmek olur mu? Ayıp bir kere.
İyi ya, tamam.
Buyurun.
Selen bir bakar mısın? Bu Hasan. Yani yeni taşındı bizim oraya. Biz de yeni tanışıyoruz aslında.
Merhaba.
Merhaba.
Vay Arti. Demek flörtünle geldin. Hiç çaktırmıyorsun.
Yok canım. Ne flört? Biz arkadaşız. Değil mi?
O zaman memnun oldum faslına geçebiliriz herhalde.
Olur. Bana uyar. Memnun oldum.
Ben de. Ama kendi adıma konuşayım. Memnun olmaktan çok daha fazlası söz konusu benim için.
Bu özgüven nereden geliyor?
Nasıl yani? Anlamadım.
Riskli bir hareketti. Seninle gelmeyebilirdim. Erdem'le kalabilirdim.
Niye? Çocukluk arkadaşın diye mi? Bir tahminde bulunayım. O Erdem. Uzun zamandır senden hoşlanıyor. Ya bence sen de farkındasın. Ama yıllardır lafı dolandırıyor. Ya haliyle kendini de senin etrafında dolandırıyor. Bildin mi?
Ya ama bu biraz acımasız oldu.
Üşüme.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir yerde okumuştum. İyi şeyler birdenbire olur. İnsanı bekletmez diye. Bence bu da öyle bir şey. Özgüven değil yani. İyi ve ani olma meselesi. Sen de bu yüzden buradasın. Seçimi sen yaptın. Ben değil. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Normalde hiç beceremem. Ama doğum günü kızını dansa kaldırmamak olmaz.
Boş ver. Hem ben sevmiyorum dans etmeyi. Böyle iyi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Aşağı inelim mi? Burası çok kalabalık.
Gelemem. Korumalarım izin vermez.
Bence bir yolunu bulursun. Tuvalete gideceğim falan dersin. 5 dakika.
Sen neden bu kadar ısrarcısın? Niye iniyoruz aşağı? Bir merak ettim ben.
Ben de merak ettim. Belki aşağıda birisi vardır. Sana çıkma teklif etmek isteyen. Yüz yüze sormak istiyordur. Baş başa. Olamaz mı? İnmeden bilemeyiz. Değil mi?
İnelim öyleyse. Neymiş derdi görelim bakalım. Kimmiş o?
Sen önden in istersen. Ben bir Artemis'e hoşça kal diyeyim. Ayıp olmasın.
Olur.
Pardon, bakar mısınız? Kız aşağı iniyor. Haber et. Tamam. Teşekkür ederim.
Evet.
Abi, kız iniyor.
Eyvallah. Atla.
Abi ne yaptınız?
Konuşacağız dedik, konuştuk delikanlı. Ne yapacağız? Sohbet, muhabbet. Bu arada 10 numara iş çıkardın. Tertemiz. Aferin.